Çok güzel bir soru gelmiş hocam. <laughs> Kadınların özellikle şu karın ve basen bölgeleri, bir de üst bacak bölgeleri çok sorunludur ve gerçekten oradan kilo gitmez. Zümrüt Hanım, ismimi de verebilirsiniz dediğiniz için söylüyorum. Hocam ne olur yardımcı olun. Kalın bacakları olanlar nasıl zayıflayabilirler diye sormuş.
İşte onların işi birazcık zor.
Niye hocam?
<laughs> Dur bir şey. Niye zor? Biraz önce de söyledim. Tabii ki zayıflarsın. Biraz önce de söylediğim gibi o kalın bacak tarafı açısından baktığımızda onların metabolik açıdan karın bölgesindeki yağlanma gibi o kadar zararlı değil. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Yapılan çalışmalar açısından baktığımız zaman şu kalçası bende olduğu gibi ne yazık ki genetik küçük olan la kalça e, çok şey olan ve bacak kasları daha e, az olan, oradaki yağlanması düşük olan kişilere baktığımız zaman bunlarda şeker metabolizması olanlara göre daha kötü durumda.
Geniş olan.
Çünkü niye? Ee, bir miktar da yağ da gerekiyor o e, döngüleri sağlamamız için. Ama doğru yerde doğru yağ. Hani kahverengi yağ, beyaz yağ gibi de söyleniyor ya, kahverengi yağ daha aşırı zayıflık da kötü.
Yani şunu, şunu mu anlamalıyız anlattıklarınızdan? Aşırı zayıflık da kötü. Biraz kalçası olan hanımlar şeker hastalığı konusunda daha şanslı.
Olacak e, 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 tabii tabii.
Daha şanslı. Çünkü oradaki...
Hiç olmayanlara göre.
Aa, çok enteresan. Ay iyi, bir yerde bir şansımız var yani.
E tabii o zaman yani e, dolayısıyla e, onun için hani elma tipi e, yağlanma, armut tipi yağlanma diyoruz ya, armut şöyle gelir şöyle. Dolayısıyla oradaki o farklılık o. Ha niye öyle diyorum? Karın tipi yağlanmanda glisemik endeksi düşük beslenmeye geçin. Hızla kilo verirsiniz. Örneğin hani bu işte moda diyetler, hani onlar isimleri olarak söylüyorum. Atkins diyeti, ketojenik diyet vesaire diyet dediğimiz diyetler. E bu bunlar da e, e, karbonhidratı kesiyorsunuz.
Karatay diyeti.
E karbon karbonhidratı kestiğiniz anda hızla kilo verirsiniz. Niye? İki nedenden dolayı. Bir, karbonhidrat su tutar. E siz karbonhidrat almayı kestiğiniz anda karbonhidratın tutmuş olduğu suyu vücut atacağından dolayı tartı üzerinde önce hızla bir kilo verirsiniz. Sonra bakarsınız bu durur. Dersiniz ki aman Allah'ım verdim kilo veremiyorum. O iş aslında öyle değil. Çünkü vücut o hızla verdiği e, kiloda su attı.
Kiloyu.
Ama bizim ortalama yüzde elli altmışımız sudur vücudumuz. Dolayısıyla bunu geri almak zorunda. Yoksa zaten yaşamla bağdaşmaz. O nedenle bunu alır ama siz tartı üzerinde kilonuz sabit görünürken O suyu geri alırken vücut yağı yakar.
Hı hı.
Yağı yaktığı zaman da siz aslında yağ kaybediyorsunuzdur ama tartı üzerinde falan. Tartıyı her gün kalkıp da günde beş posta tartıya çıkıp da tartılmanın bir anlamı yok. Gün içerisinde dahi, bak söyleyeyim, gün içerisinde yarım kiloyla, kişiye göre değişmek üzere, bayanlarda daha çok olmak üzere, iki kilo arasında değişir. Sabah en az çıkarsınız. Gün içinde yediğiniz, içtiğiniz hareketinize göre değişir. Bayanların adetlerine göre değişir. Adet ortalama. Çünkü niye? Biraz önce dedim ya, ilk başta detayına dalmadık hormonal nedenlerde. Östrojen e, değişiklikleri vesaire, L H F. E bunlar su tutturur çünkü.
Evet.
Dolayısıyla bayanlarda adet dönemlerine göre de değişir.
Yani sevgili hocam, e, aslında işin anladığım kadarıyla işin matematiğini çözersek beslenmeyi çok kolay üstesinden gelebiliriz. Ama matematiğini çözmek lazım.
Evet.
Şimdi siz e, hastalarınıza mantı verdiğinize göre mutlaka pilav da veriyorsunuzdur. Ama hangi pilavı? Yani bulgur pilavı mı, e, pirinç pilavı mı ya da vermiyor musunuz?
Şöyle.
Nasıl besleneceğiz?
Şimdi o ara, ara farkına geçmeden önce biraz önceki tabağa tekrardan dönüyorum.
Onlar da sofralarımızın baş tacı.
Ne dedim? Tabağın yarısı sebze yemeği, salata, dörtte bir protein, dörtte bir karbonhidrat. Dörtte bir karbonhidrat tarafı istediğimiz gibi oynayabiliriz. Bu ne demek? Ben her zaman şunu söylerim. Bir öğünde bir karbonhidrat alır isek,
Evet.
bir öğünde bir karbonhidrat alırsak ve diğerlerini de aldığımız zaman bu işi çözmüş oluruz. Yani o öğünde eğer ki çorba içiyorsak
Evet.
ekmek, pilav, makarna yemeyelim diyorum.
Hı hı.
Ama burada tabii çorba derken bildiğimiz klasik çorbalardan bahsediyorum. Yoksa bir paçadan bahsetmiyorum. Çünkü niye? Protein ağırlıklıdır. Terbiyesiz işkembeden bahsetmiyorum. Veya Macarların gulaşından bahsetmiyorum. İşte sebze çorbasından bahsetmiyorum. Hani bildiğimiz klasik mercimek, tarhana e, gibi.
Bizim klasik çorbalarımızdan.
Ha, eğer varsa ekmek yok, pilav yok, makarna yok.
Ezogelin. Şimdi mesela şöyle bir tabakta.
Evet, bunu yaptık. Buraya ekmek de olabilir.
Evet.
Pilav da olabilir. Pilavın detayına geçeceğim.
Bu pilavda ha, tamam.
Pilav da olabilir.
Makarna da olabilir.
Makarna da olabilir.
Makarna kaç kaşık koyabiliriz böyle bir tabağa?
Bunun dörtte birine gelecek şekilde koy. Hiç kafanda miktar e, yok. E, kibrit kutusu, iki kaşık, üç kaşık bilmem ne boş ver. Dörtte bir. Bak gözüne göre ayar. Ha burada şimdi burada püf şey nedir?
Bakayım benim dörtte birim olacak mı?
İşin bu glisemik endeksi düzenleme tarafı. İşin kalori tarafı nedir? Tabak büyük olursa kalorin fazla olur. Tabak ne kadar küçük olursa kalorin düşük olur.
Evet. Oldu mu hocam?
Oldu. Fıstık gibi işte.
Bu yenir yani sağlıklı bir tabak bu.
Evet, bu sağlıklı bir öğündür bence. Her ihtiyacını aldın.
He, siz diyorsunuz ki tabaklar bu kadar geniş olursa kalorin de o kadar yüksek olur.
Evet.
Sen ne yap? Gündelik e, kullanımında tabaklarını küçült, porsiyonların küçülsün, kalorin de azalsın.
Evet. Ömür boyu sürdürelim. Yani kalkıp da sen ekstra bir ketojen, ömür boyu ketojenik diye sürdürebileceksen tamam yap.
Doğru.
Ama ömür boyu aç kalmaya kalırım ben kardeşim diyorsan tamam, vücut ona kendini adapte eder. Gidersin.
Ama başarabilirsen tabii.
E, ömür boyu. E şimdi Afrika'daki açlar da belli bir kalori alırsa yaşıyor. Ama sen onu ömür boyu sürdüremeyeceksen yapma. Nasıl senin damak tadın e, şeyin e, nasılsa ona göre. Yani biraz önce işte Adana hani dedik. E sen şimdi kalkıp da e, Adana, Mersin, Mersin, ben Mersinliyim. E deniz kenarında yaşıyoruz. Denizin kenarı balık. E ben balığı sevmem. Şimdi sen bana kalkıp da devamlı hani ayda yılda bir yerim.
Hı hı.
İşte kıramadığım dostum gidelim derse yerim. E ben
Yani beslenme alışkanlığın nasılsa beslenmeni sen ona göre belirlersin.
evet evet değiştiremeyeceksen yapma.
Ben ben mesela pilavdan vazgeçemem diyorsan hangi pilavı tercih edersiniz?
Ha burada bulgur pilavını tercih etmek daha mantıklı. Niye? Pirincin glisemik endeksi yani şeker oynatma potansiyeli bulgura göre daha fazladır. Bu glisemik endeks dediğimiz olay kabacasını anlatayım. Be, beyaz şekeri biz veya beyaz undan yapılmış ekmek yüz birim kabul ediyorsak, şimdi pirincinki, önce oraya geleyim. Pirincinki yüz yirmi birimdir.
Hı hı.
Patates yüz yirmi birimdir gibi. Yani onun için biz deriz ki patates, pirinç, e, pişmiş havuç gibi. Bezelyenin de mesela pro, ka, e, baklagiller normalde şeydir. yüzde elli protein, yüzde elli karbonhidrattır. Ama bezelye nişasta tarafı ağır olduğu için bezelye diğer kuru fasulye, nohut, mercimek gibi değildir. Şeker hastasında şekeri daha çok oynatır. Bunlar diyelim ki ortalama düz hesap veriyorum yani.
Yani be- bezelyeyi sebze diye e, yediğiniz zaman bilin ki şekeriniz yükselir diyorsunuz.
beş aşağı on yukarı fazla. Ha, evet. Dolayısıyla kabaca hani üç aşağı beş yukarısıyla uğraşmayalım. Bunlar yüz yirmi birimdir. Şimdi elinizde gördüğüm için söylüyorum.